Vergi Bilenler ekibi olarak herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle beraberiz. Bu videomuzda yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamındaki katma değer vergisi arttırımından bahsedeceğiz. Katma değer vergisi arttırımının bir tablosu hakkında aslında hazırladığımız tabloyu sizlerle paylaşacağız. Biliyorsunuz yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında matrah ve vergi arttırımıyla iki bin on altı yılları, iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz ve iki bin yirmi yıllarına ilişkin gelecekte yapılabilecek vergi incelemelerinin önüne geçilmesi sağlanacak. Takipçilerimiz hatırlar, önceki yıllarda hazırladığımız bir videoda ifade ettiğimiz gibi matrah ve vergi arttırımı sizi gelecekte oluşabilecek tarihyat yağmurundan koruyacak bir şemsiye metaforuna benzetmiştik. Özellikle meslek profesyonellere yönelik olarak hazırladığımız bu videomuzda ise katma değer vergisi arttırımı hakkında bilgi vereceğiz. Videomuza geçmeden önce yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu ile ilgili çok sayıda bilgiye ulaşabileceğiniz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın mikro sitesinden bahsetmek istiyoruz. İlgili sitede yer alan rehberler ve broşürler ile kanunun getirdiği avantajlar hakkında genel bilgiler veriliyor. Yapılandırma başvurusu da yapılması mümkün. Vergi Bilenler ekibi olarak Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sitesine göz atmanızı öneririz. Videonun açıklamalar bölümünde bu videoda kullandığımız kaynakların linklerine ulaşmanız da mümkün. Şimdi konumuza dönelim dilerseniz. Aslına bakarsanız K D V arttırımı yapısı gereği gelir ve kurumlar vergisi matrah artırımına kıyasla biraz daha karışık. E-beyanname sisteminde dört farklı K D V arttırım bildirimi olması bile konunun ne kadar karmaşık olduğunu anlatmak için yeterli. Örneğin K D V artırımında bulunmak istediğimiz yılda bir dönem satış yapmadık ya da tüm beyannameleri vermedik ya da tüm beyannameleri verdik ama yapılan satışlarımızın tamamı K D V istisnalı satış. İşte bu ve buna benzer birden fazla senaryo yaşanabileceği için farklı bildirimlere göre vergi artırımı yapılması gerekecek. Ek on dört mü, ek on beş mi? Ek on altı mı, ek on yedi mi derken kafalarımız yine biraz karıştı. Acaba ben hangi bildirimi vereceğim? Bunun daha kolay bir yolu var mı? Kanun ve genel tebliğ okuyorum ama tam olarak anlayamıyorum. Sahiden bu bildirimleri doğru şekilde nasıl yapabilirim? İşte bu soruları cevaplayabilmek için hazırladığımız tabloya gelin birlikte daha yakından bakalım.
Vergi bilenler.
Şimdi K D V arttırım hükümleri incelendiğinde kanun koyucunun K D V artırımını iki temel faktör üzerine kurguladığını görüyoruz. Bunlardan biri artırım yapılacak yılda verilmesi gereken K D V beyannamelerinin verilip verilmediği. Diğeri ise beyanname verilmişse hesaplanan K D V olup olmadığı beyanname üzerinde. Yani K D V beyannamesi ve hesaplanan K D V unsurları K D V artırımındaki iki temel faktör. Hazırladığımız bu video dönem içinde faaliyete başlayan veya faaliyetini sonlandıran mükellefler için, yani bir başka deyişle kıs dönemde faaliyette bulunan mükellefler için uygun değil.
Özetle bu tablo on iki aylık tam dönem üzerine kurgulanmıştır. Aman dikkat. Yine bu tablo üç aylık K D V mükelleflerinin kullanımı için uygun bir tablo değil. Aylık K D V beyannamesi veren mükellefler için kullanılması gerekecek. Her ne kadar bu konuda e, ilgili tebliğde açıklamalar yapılmış olsa da üç aylık K D V mükelleflerine yönelik biz e, çok fazla dallanıp budaklanacağı için bu tablo daha da genişleyeceği için e, bu konuya girmedik. Dilerseniz e, ilgili tebliğden de yardım alabilirsiniz. Son olarak tabloyu incelerken bu hesaplanan K D V tutarı dikkate alınırken hesaplanan K D V tutarından ilgili ayda varsa ihraç kaydıyla teslimlere ilişkin tecil edilen vergilerin düşürülmesi gerekiyor. Bu durum aslında karşımıza iki şekilde çıkacak. Bunlardan biri K D V Kanunu on bir bir C yani imalatçıların ihraç kayıtlı teslimleri. Diğeri ise K D V Kanunu geçici on yedi yani dahilde işleme izin belgesi kapsamında üretilen malların ihraç kayıtlı teslimleri. İşte bu kapsamda tecil edilen vergilerin düşürülmesiyle ilgili olarak örneğin Ocak ayında hesaplanan K D V'si on bin lira olan bir mükellefin satışlarının tamamı ihraç kayıtlı satışlardan dolayı tecil edilecek K D V'den kaynaklı ise hesaplanan K D V tutarını sıfır olarak dikkate almak gerekecek. Zaten yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun bir seri nolu genel tebliğde incelendiğinde bakın şu ifadelere rastlıyoruz. üç paragraf çok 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 ama çok önemli. üç bin altmış beş sayılı K D V Kanunu on bir bir C ve geçici on yedinci maddeleri uyarınca tecil terkin uygulaması kapsamında teslimleri bulunan mükelleflerde tecil edilen vergiler ilgili dönem beyannamesinde yer alan hesaplanan K D V satırındaki tutardan düşülecek ve yıllık toplama dahil edilmeyecektir denilmiş. Akabinde deniyor ki bu şekilde hesaplama yapabilmek için on bir bir C maddesi kapsamındaki teslim edilen malların süresi içinde ihracatın gerçekleştirilmiş olması gerekmektedir deniyor. Biliyorsunuz üç aylık bir süre vardı. E, mükellef üç ay içerisinde, daha doğrusu ihracatçı üç ay içerisinde bunu gerçekleştiremezse on beş gün içerisinde on beş günlük sürede yeniden bir üç ay talep edebiliyordu ve e, yine üç ay daha süre kazanabiliyordu. Yani işte bu sürelerin süre şartının uygun olması gerekiyor. Bu süre şartını geçmemiş olması gerekiyor en azından on bir bir C ile ilgili. E, ama geçici on yedide böyle bir e, şart aranmadığı da özellikle ifade ediyor süreyle ilgili. Son olarak tecil edilen vergiler ifadesinden kasıt bir nolu K D V beyannamesinin ihraç kayıtlı teslimler bölümünde yer alan tecil edilebilir K D V satırındaki tutar olduğu da yine açık bir şekilde ifade edilmiş. Dolayısıyla buradaki referans değer olarak tecil edilebilir K D V satırı bizim için çok ama çok önemli olacak. O halde K D V beyannamesinde hesaplanan K D V satırındaki tutarları dikkate alırken ihraç kaydıyla teslimler sekmesindeki tecil edilebilir K D V tutarı varsa bu tutarın indirilmesi yani düşürülmesi gerekiyor.
Ee, bunun temel mantığı aslında ihraç kayıt teslimlerin beyannamede gösterilmesinde gizli. İhraç kayıt teslimleri nasıl gösteriyorduk? Biliyorsunuz ihraç kayıt teslimler teslimin yapıldığı döneme ait bir nolu K D V beyannamesinde hem matrah kulakçığında, ki bu durumda otomatikman zaten hesaplanan K D V satırına yansıyor, hem de ihraç kayıtlı teslimler kulakçığında iki kez beyan ediliyor. İhracat istisnası başlığı altında yer alan bu işlemler özü itibariyle istisnalı satışlara benziyor. O sebeple hesaplanan K D V tutarından varsa tecrit edilebilir K D V tutarını düşerek hesaplama yapmak gerekiyor. Yine bunu da özellikle söyleyelim. Ha, şöyle bir durum var. İhraç kayıtlı satışlar hakkında ben biraz daha bilgi almak istiyorum. Neydi bu ihraç kayıtlı satışlar? Genel olarak şartları nelerdi? İhracat zamanında gerçekleştirmezse başıma ne gelirdi gibi e, soruların yanıtlarını öğrenmek adına da yine ihraç kayıtlı satışların temel mantığını daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz K D V Kanunu eğitim serimizin ikinci dersinin ellinci dakikasından itibaren izlemenizi tavsiye edebiliriz. Ee, hesaplanan K D V tutarı bizim için niye bu kadar önemli? Çünkü bakın bu da çok önemli. Hesaplanan K D V tutarının neden bu kadar önemli olduğu noktasında kanunda K D V artırımı yapılabilmesi için kullanılabilecek referans değer aslında hesaplanan K D V tutarları. Tabii beyanname verilmiş ama beyannamede hesaplanan K D V yoksa, yani örneğin tüm satışlar istisnalı ya da beyanname verilmiş ama hiç satış olmadığı için hesaplanan K D V'si sıfır olabilir. Bunun dışında mükellef hiç beyanname de vermemiş olabilir. Bu durumda da ilgili tebliğdeki örneklere göre tek tek açıklama yapmak gerekiyor. Biz bunları sizler için tek tek inceledik ve tablolaştırmaya çalıştık. Dilerseniz artık tablomuza geçebiliriz. Ne demiştik? İlgili kanun iki temel faktör üzerine kurgulanmış. Bunlardan biri artırma ilişkin yılda verilmesi gereken K D V beyannamelerinin verilip verilmediğiydi. Demek ki bildirim vermeden önce yapmamız gereken ilk şey o yıla ilişkin beyannamelerin verilip verilmediğini tespit etmek. Örneğin iki bin on yedi yılı K D V artırımı için mükellef tüm döneme ilişkin K D V beyannamelerinin tamamını vermiş olabilir. Bir kısmını vermiş olabilir. Örneğin üç tane dönem, beş dönem vermiş olabilir. Ya da hiçbirini vermemiş olabilir. Yani hiç mükellefiyet unutmuş olabilir hiçbirini vermeyerek ya da hiç mükellefiyet açılmamış olabilir. Diyelim ki tamamını vermiş. Yani iki bin on yedi yılının Ocak ayından Aralık ayına kadar on iki dönem K D V beyannamesini vermiş. Artık ikinci faktöre bakabiliriz. Ne demiştik? İkinci temel faktör beyannamede hesaplanan K D V olup olmadığı hususuydu. Mükellefin on iki dönem boyunca K D V beyannamelerinde hesaplanan K D V olabilir. on iki dönem boyunca hiçbir K D V beyannamesinde hesaplanan K D V olmayabilir.
Ya da en az bir dönemde K D V beyannamesinde hesaplanan K D V olabilir. Eğer on iki dönem K D V beyannamesi vermişse bir mükellef, on iki dönemde de hesaplanan K D V'si varsa, tabi tecil bir K D V varsa bunu düşmek lazım ve hesaplanan K D V olup olmadığını aradaki fark tutara göre netleştirmek lazım. Burası önemli. Bu durumda mükellefin ek on dört bildirim vermesi gerekecek. Artırımın kurallarına bakacak olursak K D V arttırımından faydalanmak için gelir ya da kurumlar vergisi matrah artırımı yapma zorunluluğunun olmadığını görebiliriz. Hesaplama ise diğer senaryolara göre çok daha kolay. on iki dönem boyunca hesaplanan K D V tutarları toplanıp artırma ilişkin yılda verilmesi gereken, daha doğrusu artırma ilişkin yıla ait olan oran ile çarpılacak. Tebliğdeki yirminci örnek bu durumu net bir şekilde açıklıyor. iki bin on altı yılı için elli dört bin sekiz yüz elli lira olarak hesaplanmış ve bunun yüzde üçü alınmış. Buraya dikkat, ilgili örnek kısa dönem için kurgulanmış olmakla birlikte tam dönem için iki bin on yedi yılı dikkate alınmış. Tecrit edilebilir K D V tutarları düştükten sonra hesaplanan K D V tutarlarının kalması nedeniyle de iki bin on yedi yılı için yüz seksen üç bin liranın yüzde üçü hesaplanıyor. Özetle mükellef beş bin dört yüz doksan lira K D V arttırım tutarı ile karşılaşıyor. iki bin on altı yılı içinde elli dört bin sekiz yüz elli liranın yüzde üçü hesaplanıyor ve bin altı yüz kırk beş lira elli kuruşluk K D V artırım tutarına ulaşılıyor. Dediğimiz gibi bu örnek en anlaşılır ve kolay senaryo örneği. Şimdi biraz daha derine inebiliriz. Diğer senaryo, mükellef tüm döneme ilişkin K D V beyannamelerin hepsini vermiş. Ama beyannamelerinin hiçbirinde hesaplanan K D V yok. Hatırlayalım, aslında hesaplanan K D V tutarları artırım işlemi yapabilmek için referans değer olarak ifade etmiştik. Ancak mükellefin böyle bir referans değeri yoksa bu durumda da kanun koyucu gelir ya da kurumlar vergisi matrah artırımını zorunlu kılmış. Hesaplanan K D V olmadığı ve dolayısıyla toplayıp hesaplayabileceğimiz herhangi bir rakama ulaşamadığımız için gelir ya da kurumlar vergisi matrah artırım tutarının yüzde on sekizini dikkate almamız gerekiyor. Bu durumdaki bir mükellef, örneğin iki bin on sekiz yılında mükellefin bazı aylarında pandemiden dolayı hiç satışı olmamış olabilir ya da satışı vardır ama hepsi K D V istisna satıştır. Mesela ihracat satışı gibi. İşte bu mükellef, işte bu mükellef yirmi üç nolu örnekteki gibi önce gelir ya da kurumlar vergisi matrah artırım yapması gerekiyor ki bu örnekte iki bin on sekiz yılına ilişkin yüz yirmi bin liralık kurumlar vergisi matrah artırım yapıldığı ifade edilmiş. İşte yüz yirmi bin liranın yüzde on sekizi yani yirmi bir bin altı yüz liralık arttırım tutarına ulaşılmış. Mükellefin hangi bildirim ile bunu yapacağı da yine tebliğ ifade edildiği gibi ek on yedi bildirimi olacak.
Gördüğünüz gibi iki senaryoyu da şimdilik anlatmış olduk. Devam edelim. Peki başka bir mükellef de artırım yapmak istediği yıla ilişkin yine tüm beyannameleri vermiş. Orada bir sıkıntı yok. Hepsi verilmiş. Ama en az bir dönemde hesaplanan K D V'si yoksa ne yapacak? Yani örneğin mükellef Ocak ayından Aralık ayına kadar tüm beyannamelerini vermiş ve Ocak ayında hiç satış yapmamış. Diğer aylarda satış yapmış. Ya da Mart ayında sadece K D V istisna satış yapmış. Diğer aylarda normal şartlarda yapmamış. Bu durumda ne olacak? Bu mükellefler için yine gelir ve kurumlar vergisi matrah artırım yapılması zorunlu. Ancak hesaplama noktasında özellikle bir durum var. Burada bir kıyaslama yapılması gerekiyor. Tebliğdeki ifade mükelleflerin K D V artırımından yararlanmak istedikleri yıl içindeki bazı dönemlerine ait beyannamelerinde tecil telkin uygulaması kapsamındaki işlemler dışındaki işlemleri dolayısıyla hesaplanan katma değer vergisi yer alması durumunda vergi artırımı nedeniyle ödemeleri gereken verginin tespiti için gelir veya kurumlar vergisi matrah artırımında bulundukları tutarın yüzde on sekizi ile karşılaştırma yapılması gerekmektedir. Yani yıl içindeki hesaplanan K D V tutarını topla, bunu ilgili yıla ait olan oran ile çarp. Bulunan tutarı ise gelir veya kurumlar vergisi matrah artırım tutarının yüzde on sekizi ile kıyasla. Yüksek olan tutar neyse onu dikkate al ve öde. Tebliğdeki yirmi dört nolu örneği incelediğimizde iki bin on sekiz yılı için mükellefin on iki dönem beyanname verdiği ancak sekiz döneminde hesaplanan K D V olmadığı görülüyor. Kalan dört dönemdeki hesaplanan K D V tutarları toplanıyor ki yüz kırk sekiz bin beş yüz lira. iki bin on sekiz yılına ait olduğu için yüzde iki buçuk ile çarpılıyor. üç bin yedi yüz on iki lira elli kuruşluk bu tutar kırk bin liralık gelir vergisi matrah artırımı tutarının yüzde on sekizi olan yedi bin iki yüz lira ile karşılaştırılıyor. Yani kıyaslanıyor. Yüksek olan hangisi? Tabii ki yedi bin iki yüz lira. Dolayısıyla yedi bin iki yüz liralık K D V artırım tutarı olarak dikkate alınması gerektiği ifade ediliyor. Yine bu mükellefin hangi bildirim vereceği konusunda ek on yedi ile bildirim yapması gerektiği ilgili tebliğde ifade edilmiş. Evet, tüm dönemlerde beyannameleri veren mükelleflere ait senaryoların hepsini açıkladık. Peki ama mükellef bazı dönemlerde beyanname vermeyi unuttuysa bu durumda ne olacak? İşte bu mükellef grupları için ikili bir ayrıma gidilmiş. Şöyle bir kurgu var. En az üç dönem K D V beyannamesi verenler bir grupta, en fazla iki dönemde K D V beyannamesi vermiş olan mükellefler ise diğer grupta.
En az üç dönem K D V beyannamesi veren mükellefler için üç farklı olasılık karşımıza çıkacak. Beyannamelerin tamamını veren mükelleflere benzer şekilde hesaplanan K D V olup olmadığı çok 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 önemli. Diyelim ki mükellef iki bin on yedi yılında on iki aylık dönemde Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarına ilişkin toplam beş dönem K D V beyannamesi vermiş olsun. Kalan yedi aylık dönemde ise K D V beyannamelerini vermemiş olsun. Aman dikkat! Bu örnekte kıs dönemde faaliyette bulunanları kastetmiyoruz. Bakın çok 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 önemli yine. Kıs dönemden bahsetmiyoruz. on iki aylık faaliyet olan mükelleflerden kastediyoruz. Mükellefleri kastediyoruz. Mükellefin beş dönem K D V beyannamelerinin tamamında hesaplanan K D V olması durumunda gelir ya da kurumlar vergisi matrah artırımı yapılması zorunlu değil. Hesaplama ise beyannameye verilen dönemlere ilişkin hesaplanan K D V tutarlarının ortalamasını alıp bunu bir yıla yani on iki döneme ibla ederek yani on iki ile çarpılarak ya da bir başka deyişle on ikiye oranlayarak yapılıyor. beş dönem K D V beyannamesi veren ve tüm dönemlerde hesaplanan K D V'si bulunan mükellefe ait hesaplanan K D V tutarlarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. Örneğin bu beş dönem, beş dönemde kırk beş bin liraymış. Bunu beşe bölüp bir aylık ortalama hesaplanan K D V'yi buluyoruz. Yani dokuz bin lirayı buluyoruz. Bu dokuz bin lirayı bir yıla ibla ediyoruz. Yani on ikiye çarpıyoruz. Ve yüz sekiz bin liraya ulaşıyoruz. Tablomuzun kıs dönem için kullanılmaya uygun olmamasının sebebi aslında bu yıla ibla etme durumundan kaynaklı. Mükellef kıs dönemde artırmada bulunmak isterse, örneğin beşinci ayda faaliyete başlayıp beş dönem beyanname verip hepsinde hesaplanan K D V olmuş olsa yine beşe bölüp bu kez on iki ile değil yedi ile çarparak bir yıla ibla etmiş olacağız. Ancak tabii yani bu olasılıkları tabloya yazacak olursak çok aşırı de, detaylı bir tablo olacağı için bu kısımları mecburen tabloya dahil edemedik. Siz yine e, kıs dönemde faaliyette bulunan mükellefler varsa bunu ilgili tebliğ inceleyerek yapmanızda fayda var. O halde örneğimize dönelim. Mükellef iki bin on yedi yılı için yüz sekiz bin lira hesaplanan K D V olacağı için ilgili oran yüzde üç ile çarpmak suretiyle üç bin iki yüz kırk lira arttırım tutarına ulaşabiliyor. Bu durumdaki mükelleflerin ek on beş bildirim vermesi gerektiği de yine ilgili tebliğde açıklanmış. Bakın ek on dördü anlatmıştık. Ek on yedinin örneklerini anlatmıştık. Şimdi de ek on beşe geldik. Bu mükellefin ek on beş vermesi gerektiği ifade edilmiş. Peki mükellef beş dönem beyanname verdi ve hiçbirinde hesaplanan K D V yok. Bu durumda ne olacak? Az önce hepsinde var dedik. Şimdi hiçbirinde yok. Hiçbirinde olmaması halinde gelir ve kurumlar vergisi matrah artırımı zorunlu ve hesaplama yine artırılan bu tutarların yüzde on sekizini alarak gerçekleşecek ve ek on yedi bildiriminin kullanılması gerekecek.
Bu duruma ilişkin aslında herhangi bir örnek olmamakla birlikte, yani doğrudan bir örnek tebliğde yer almıyor. Tebliğde yer alan şu ifadeden yola çıkarak bu bölümü ilgili tablomuza dahil ettik. Buna göre ilgili yıl içinde en az üç dönemde K D V beyannamesi veren ve hiçbir dönemde hesaplanan vergisi çıkmayan veya tecil telkin uygulaması kapsamındaki teslimleri nedeniyle hesaplanan vergi beyanı bulunan mükelleflerin arttırım taleplerinde tebliğin bu bölümüne göre işlem yapılacaktır denilmiş. O bölümde ne diyor? Bu mükellefin K D V artırım talepleri nedeniyle ödeyecekleri vergi, gelir veya kurumlar vergisi bakımından artırılan matrahlara yüzde on sekiz oranı uygulanmak suretiyle hesaplanacaktır denilmiş. Ve bakın şurası çok önemli. C. Kullanılacak bildirim tebliğin bu bölümü kapsamında olan mükellefler K D V artırım taleplerinde bu tebliğ ekindeki ek on yedi'de yer alan bildirimi kullanacaktır denilmiş. Yani gördüğünüz gibi birebir örneği olmamakla birlikte tebliğde açık hükümler var. Dolayısıyla bahsettiğimiz bu aşamada tebliğdeki bu hükümler dikkate alarak cevaplamak gerekecek. Bu bildirimi yapmak gerekecek. Evet, bayağı bir mesafe kat ettik. Şimdi bu senaryoyu da anlattıktan sonra bir diğer senaryo olan en az üç dönemde K D V beyannamesi vermiş ancak en az bir dönemde de hesaplanan K D V'si olmayan mükelleflere bakalım. Bu mükelleflerle ilgili olarak örneğin mükellef dokuz dönem K D V beyannamesi vermiş ve altı dönemde hesaplanan K D V'si yok, üç dönemde hesaplanan K D V'si var. Bu mükellefin ilgili tebliğdeki yirmi altıncı örneğinde olduğu gibi gelir veya kurumlar vergisi matrah artımında bulunması zorunlu. Ancak az önce anlattığımız örnekteki gibi bir kıyas yani karşılaştırma yapılması da gerekiyor. Mükellef hesaplanan K D V tutarlarını toplayacak. Beyanname verilen dönem sayısına bölecek. Bulunan ortalama tutar on iki ile çarpılarak yıla ibla edilecek. Yıla ibla edilen tutar ilgili yıla ait olan yüzdelik oran ile çarpılacak. İşte bu şekilde bulunan tutar gelir ve kurumlar vergisi matrah artırımı tutarının yüzde on sekiz ile kıyaslanacak. Yüksek olan tutar ödenecek. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi. Bakın hesaplanan K D V tutarları toplanıp ortalaması alınıyor. Bulunan ortalama tutarı on iki ile çarpıp yıla ibla ediliyor ve iki bin on dokuz yılına ait arttırım oranı, oranı olan yüzde iki ile çarpılıyor. Bulunan tutarımız üç bin kırk lira. Şimdi üç bin kırk lira bir kenarda, diğer kıyas yapacağımız rakama nasıl ulaşıyoruz? Gelir vergisi matrah artırım tutarını yüzde on sekiz ile karşılaştırmamız gerekiyor ki bu tutar kırk beş bin liranın yüzde on sekiz olan sekiz bin yüz lira. İşte üç bin kırk lira ile sekiz bin yüz lira arasındaki yüksek olan tutar arttırım tutarı olarak karşımıza çıkıyor. Benzer şekilde bu mükelleflerin de yine ek on yedi bildirimi vermesi gerekecek.
Bu senaryoyu da anlattıktan sonra mükellef ilgili yılda bir ya da iki dönem K D V beyannamesi vermişse ne olacak? Yani en fazla iki dönemde K D V beyannamesi verilmiş ise. İşte bu mükellef için ek on altı bildirim verilmesi gerekiyor. Gelir ve kurumlar vergisi matrah artırımı yapılması zorunlu. Artırılan bu tutarın yüzde on sekizi artırımda bulunacak tutar olarak hesaplamamız gerekecek. Tebliğde yer alan bu yirmi ikinci örnekte bu durumu net bir şekilde açıklıyor zaten. Gerçi daha önce de dediğimiz gibi aslında hesaplanan K D V tutarı olsun olmasın altı üstü en fazla iki dönem K D V beyannamesi verildiği için referans bir değere ulaşmak mümkün değil. O sebeple gelir kurumlar matrah artırımının yüzde on sekiz alınması gerekecek. Burası temel mantığı noktasında böyle bir mantık var. Evet, artık oldukça mesafe kat ettik. Gelelim son olasılığa, son senaryoya. Mükellef on iki dönem beyannamelerini vermeyi unutmuş olabilir. Ya da o dönemde faaliyetlerini vergi dairesine hiç bildirmemiş olabilir. İşte bu mükellefler için yine ek on altı bildirimi kullanılması gerekiyor ve gelir kurumlar vergisi matrah artırımı yapılması zorunlu. Gelir ya da kurumlar e, matrah artırım tutarının yüzde on sekizi ise ödenmesi gereken K D V artırım tutarı olarak hesaplanması gerekecek. Hazırladığımız bu tablo ifade ettiğimiz gibi tebliğ içerisindeki örnekler dikkate alınarak derlendi. Her olasılığa ilişkin tebliğde yer alan açıklamalar paylaşıldı. Buna rağmen ne yazık ki resmi olarak kılavuzlarda, işte broşürlerde, tebliğ ya da iç genelgelerde yayımlanmış böyle bir tablo yok. Her ne kadar biz bunu referanslarıyla ifade etmiş olsak da e, artırım yapmadan önce farklı kaynaklardan da faydalanmanızı öneriyoruz. yedi bin yüz kırk üç ya da altı bin yedi yüz otuz altı sayılı yapılandırma kanunundaki uygulamaları da incelemeniz mümkün. Kullandığımız resmi kaynaklara ilişkin internet adresleri videonun açıklama bölümünde yer alıyor. Umarız faydalı bir video olur. Bize destek olmak için videomuzu beğenebilir, dilerseniz paylaşabilirsiniz. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza da abone olmanız mümkün. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vergi bilenler.